Nerede bunlar ya?
O ne yapıyor bu öyle?
Hiçbir yerde gözükmüyorlar. Ama sesleri geliyor. Nerede olabilirler? Hey! Siz ne yapıyorsunuz siz?
Sen Kore dizileri mi seyrediyorsun?
Size diyorum ya.
Önüme çıkmış.
Ne yapıyorsunuz?
Gidiyoruz.
Video izliyorsunuz. Ne güzel bağdaş kurmuşsunuz. Maşallah.
Baba kız takılıyor burada ya.
Değil mi?
Değil mi Pampi?
Tam yerinde takılıyorsunuz yani.
Yo yo.
Yo yo.
Allah aşkına.
Yo.
<laughs> Ne bu hareket ne? Seni seviyorum mu? <laughs> Çok güzel.
Ay seni seviyorum.
<laughs> Çok güzel.
Şapkan.
Ya ama sen de hiç telefonu elimize alma diyorsun ya.
Ama ya biz ne diyor? Çocuklara örnek olarak uzaklaştırak diyor.
Hep şunun yüzünden ya.
Ha senin yüzünden.
Ve sen geliyorsun yatağın üstüne bağdaş kuruyorsun ve oyun oynuyorsun kızınla.
Hep bunun. Ne yapayım? Kimden oynayayım? Öbür öküzlerden mi oynayayım?
Oynama. Oynama.
Allah Allah.
Ne demek öküzler ya?
Ya onlar canımı yakıyor.
Bak ortada yoklar yani. İkisi de ortada yok şu an.
Ya bana ne yaparlarsa yapsınlar ya.
Evet onlara evlatlık verdik.
Aşk olsun ya.
Erkek çocuk onlar. <laughs>
<laughs> Değil mi?
Yani
Evet.
Bunun ne farkı var?
Evet.
he, onların içinde erkek oldu bu da.
Yani büyük neyse küçük de o.
Değil mi kız? Değil mi kız? Hı.
Neyse ya dövüşmeyin. Hadi. Bakın size eğlenceli bir oyun buldum.
Vallahi mı? Ödül var mı ödül?
Evet. Dondurma olabilir.
Dondurma mı?
Evet. Ne diyorsunuz?
Ya dondurma derken
Ci, Poci, Senta.
Hmm.
anlamadım ki. Yani hadi ben kaybettim. Elif yiyecek, ben yemeyeceğim mi?
Yok canım, öyle bir şeyimiz yok. İkinize birden veririm yani. Sadece oyunu oynayın güzelce ne.
Hı.
Tamam mı?
Aa.
Sana diyor Elif.
Kazanana bir kaşık fazla koyuyorum.
Koyar mısın? <laughs> Koyar.
Tamam. Külahta bir kaşık fazla koyacağım.
Aynen.
Tamam.
Tamam.
İstediği renkten tabii.
Bence mantıklı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam hadi. Nerede? Ne
Poci,
Neyse.
yapacağız?
poci, poci, senta.
Ben anlatacağım. Şimdi bir saniye isteyeceğim sizden. Tamam mı?
Bir geçti.
<laughs> Hazırlığımı yapayım.
<laughs>
1, 2, 3.
Geliyorum.
Poci, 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 senta.
Siz bekleyin ama telefonu da elinize almayın. Tamam? Okey?
Tamam hadi. Biz içeri...
Sabit durun. Tıp tıp.
Tamam hadi.
Poci, senta.
Elif. Evet gelin.
Poci.
Bakın size ne hazırladım.
Aa! Bu ne şimdi?
Hey, buz gibi su.
Buz gibi.
Buz gibi su mu?
Evet.
Buz gibi gerçekten.
Sizin oyunun üstüne anca buz gibi su olur.
Allah Allah. Biri bunu dizmiş ama neye dizmiş anlamadım. Bir de piramit şeklinde.
Yani. Evet.
Sence ne mana var bunda?
Ne bilelim biz.
He? Şimdi...
Acaba normal su mu? Hadi limonlu su mu? Sirkeli su mu? Çamaşır suyu bile olabilir.
Abo.
Ne diyorsunuz?
Hangi su kime? Yani biz ne bulacağız şimdi anlamadım mı?
İçinde normal sade su ama içinde bir
Bence tuzlu su.
Hepsi.
tane tuzlu su var. Onu bulacaksınız.
Onu bulacağız. Niye bulacağız ki?
Evet.
Onu bulan kaybediyor yani.
Aynen.
Abo Elif.
Baba şu tuzlu su.
Allah bilmem.
Bak bulanık. Bak.
İkinizin de birer tane içme şansı var. Hadi. Koklamayla nasıl bulacaksın Elif?
Aa, bu tuzlu. O tuzlu. O tuzlu.
Ama
Bak.
Tamam hadi içinden bir tane seçin.
ya tuzlu su. O beni bulur ama ya.
Bulmaz, bulmaz.
Midem bulanır benim.
Bak birini kokla.
Belki kızını bulur.
Kokla birini. Bak kokla. Bir de bunu kokla. Bir fark var mı?
Tamam.
<laughs> Babam koku almıyor ki.
Bilmiyorum. He. O kalmıyorum ki ben. <laughs>
<laughs> Neyse hadi. Önce küçükten başlasın. Elif önce sen başla.
İyi hadi bakalım.
İçtiğin suyu bir kenara koy.
<laughs>
Hayır hayır, gel masanın üstüne koy.
Tuzlu mu? He? İç bakayım iyice iç. İyice içecek tamam mı?
İç. İç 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 iç.
Tamam içtim tamam inandım hadi.
Tamam hadi sıra sende.
Bunu iç.
Kızım suyu nasıl dökmeyi beceriyorsun ya?
Çok beceriklidir.
Baba şunu iç. Bana güven. Bunu iç.
Niye sana göre onu içiyorum? Niye sana göre hareket ediyorum?
Bana yani.
Yok iç.
Evet o tuzsuz bence onu iç.
<laughs> İç.
Milattan kalma.
İç iç.
Tuzsuz.
Nasıl?
Tuzsuz.
Tuzsuz.
Tamam.
Hmm.
Evet.
Ben içiyorum.
Tamam hadi.
Tuzsuz.
Ya nasıl hemen buluyor ya?
Tuzsuz mu?
Ben korkuyorum hangisinin olduğunu bilmiyorum. Çok güzel ayarlamışsın ya.
Ben de şu tuzlu eminim.
Hadi.
İçme ama. İçme. Aramızdan ayrılma.
İç, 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 iç.
İç, iç diyor, iç diyor. Ah, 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 ah. Tuzlu, ah tuzlu, vallahi tuzlu. O tuzlu baba, o tuzlu.
Kızım altı tuzlu su kız, bir şey olmaz.
Benim bildiğim bir şey var. Ona göre alıyorum ben bardağı.
Ne?
Hmm.
Sen öyle yok, yok kokla, yok bilmem ne yap.
Tuzlu.
Bak.
Değil.
<laughs> Hadi.
Aha. <laughs>
Elif hani kokluyordun, ne oldu?
Oley! Annem bana söylemedi. Vallahi bilmiyorum ben.
Hadi içiyorsun.
Bana bak. Hadi iç.
İçiyorum.
İç, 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 iç.
İç. İç. İç. İç.
<laughs>
İç. Kızım içme, içme, içme.
Nasıl? İçme. Pis. Bir de koklamayla buluyordun. Ne oldu?
Ne oldu?
Ya.
Bulamadım.
Yanıldın.
Ben anladım onda tuz olduğunu biliyor musun?
Nasıl?
Nasıl mı? Tipinden.
Tipim bir şey yok.
Bence vardı.
Biraz biraz bulanıktı.
Biraz bulanıktı.
Evet.
Şöyle baktım ya. Hepsi çok şeffaf. O bulanıktı biraz.
Yani ben size oyun yapacağımı baban sana yaptı.
Yeah. <laughs> Şampiyon. Bir daha da benden aşık atla. Hadi dondurmalar yesin.
Ay.
Tamam bekleyin.
Hadi.
Hadi.
Ya işte.
Hadi.
<laughs>